Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Gönül, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Arkadaşlar şimdi dışarı gideceğim annemgille birlikte. Şimdi üst seçeceğim arkadaşlar. Saçımı falan yapacağım, üst giyeceğim. Ondan sonra da hazırlanıp çıkacağız. Yemek yemeden çıkacağız. Orada dış bir yerde, başka yerde yiyeceğiz. Öyle. Öyle. Neyse şimdi üst seçelim. Şöyle şuradan kısa kollu aslında şöyle şort giymeyi düşünüyordum ama soğuk olur akşam. O yüzden üst seçip geleyim. Evet arkadaşlar seçtim ve yatağımı koydum. Şöyle kolları şöyle bir body'm var. Bir tane şöyle eşofman giyeceğim. Onu giyip geleyim o zaman. Evet arkadaşlar şimdi üstümü giyindim. O zaman şöyle. Bu şekilde bir üstüm var. Böyle giyindim. Kolları bu arada şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Siyah giyin bir kombin yaptım. Şimdi çorap seçeceğim. Evet şimdi çorap seçiyorum. Şöyle çoraplığıma geldim. Evet arkadaşlar ben buradan gri giyeceğim. Gri üstüme daha uygun. Aslında siyah da var. Ama siyah giymeyeyim, gri giyeceğim ben. O zaman giyip geleyim. Evet arkadaşlar bu şekilde giydim. Evet giydim arkadaşlar. O şekilde oldu. Şimdi de saçlarımı yapayım diyorum. Bahçeye yani saçlarımı yapayım. Ondan sonra da yani hazırlanacağım bu şekilde falan. Yani bu arada arkadaşlar Zeynep de yanımda. Bu şekilde. Burada o da üstünü giyindi. Hemen üstünü göstereyim ben de. Dur Zeynep. Bu şekilde. Zeynep giyindi. Şimdi saçlarını falan bağlayacağım. Çünkü orada soğuk olur akşam ama ip takalım diyor Zeynep arkadaşlar. Ama diyorum yani şu an takamayız. Zor oluyor. Ben iple de örmüştüm Zeynep'in saçını arkadaşlar. Ama onun saçı kısa olduğu için bozuluyor. Neyse şimdi saçımı falan yapacağım. Saçımı yapayım. Ondan sonra geleyim. Bay bay. Evet arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Saçımı bağlamadan önce bu arada önümdeki saçlar ben böyle kestirmemiştim. Normalde kakülle şurama geliyordu. Daha sonra bayağı zaman geçti. O yüzden uzadı. Öyle. Şimdi saçımı bağlayacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde saçımı yaptım. Böyle tepeden bağladım. Şurada bir toltoka yanlış söyledim. Teltoka var çünkü kaküllerim var arkadaşlar. Onlar havaya kalktığında durması için. O şekilde biraz sonra çıkaracağım bunu. Şimdi de şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika, şöyle yerleştireceğim kamerayı. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir dalin var. Ondan sıkacağım. <laughs> Arkadaşlar Zeynep yanıma duruyor. Zeynep'in gözüne girdi. <laughs> Şöyle. Burada arkamda ne var ona bakıyorum arkadaşlar. Şuradaki teltukayı da alıyorum. Teltukayı aldım. Şuraya takacağım. Çünkü kaküllerim çıkabiliyor. Kakül sorunu da uzadığında arkadaşlar burasına teltuka tutturmak zorunda kalıyorsunuz. Tek sorun o. Bunu yerine koyuyorum. Şu tarağı da yerine koyuyorum çekmeceye. Şuradan şey alacağım arkadaşlar bunun içinden. Nerede? Heh. Şunun içinde şöyle bir dudak kremi var. Önceki bir videom daha vardı. Ona da görmüştünüz zaten sabah kalktığımda ne yapıyorum diye. Öncelikle bundan süreceğim. Şöyle. Çıktı. Evet. Bundan sürdüm. Hem dudağıma iyi geliyor hem de birazcık da parlatıyor. Aslında parlatıcı değil. Renk vermiyor. Bir de azıcık üstüne ay ben üstüne şöyle küçük bir ruj var. Onu süreceğim. Evet. Bu şekilde sürdüm. Ve geri koyuyorum yerine. Bir de arkadaşlar şöyle şuradan azıcık peçete alacağım. Ay, her şeyi deviriyorum azıcık. Şöyle kenarından alıyorum. Kenarından üstünden falan aldım. Şurada çöpüm var arkadaşlar. Ona atacağım. Tacım düştü. Şöyle çok minik bir Poşet diyorum şey çöp. Adı aklıma gelmedi. Şu taş düştü arkadaşlar, ondan bayağı ses çıkarttı. Ses geldi mi bilmiyorum ama gelmiştir diye düşünüyorum. Evet, hazırlandım arkadaşlar, bu kadardı. Şimdi bir de daha bir şeyler yapacağım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, Zeynep'in saçını da bu şekilde bağladım ve bakayım şu tarafında şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir ip taktım. Mavi bir ip. Evet arkadaşlar, bu şekilde mavi bir ip taktım, ördüm. Öbür şu tarafına da takacağım. Birkaç tane daha yapacağız daha sonra. Şimdi yapmadım. Bu şekilde. Saçlarını da...
Gideceğiz.
Evet. Şimdi saçlarını da bağladık. Ne dedin anlamadım pek.
Çünkü gideceğiz.
Evet. Saate bakıyorum. 5'e 56 geçiyor. Birazdan babam gelir, gideriz. O yüzden arkadaşlar böyle. Zeynep'ten. Bu şekilde. Üstünde bu arada içinde Niloya var. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde bahçeye giderken de bir video çekeceğim arkadaşlar. Gideceğimiz yer bahçe olduğu için ah diyemedim. Bahçe olduğu için arkadaşlar bu şekilde uzun giydim. Bir de orası soğuk olursa diye hırka alacağım yanıma. O şekilde şimdi hırka alıyorum yanıma. Şu şekilde hırkalarımın olduğu kısım, ben şu askerde olan yani şunu seçeceğim. Bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir hırka giydim. Şimdi kamera tutması için şunu bir göstereceğim nasıl olduğunu size. Evet, göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şunu arkadaşlar, bu hırkayı da çok içi kalın bu arada, şu şekilde. İçi yünlü. Bu şekilde. Şimdi hava soğuk olursa diye alıyorum yanıma. Hop. Bu şekilde bence iyi bir hırka. Yani ben çok beğeniyorum. Evet, bu şekilde böyle. Arkadaşlar bu arada kolları birazcık uzun geliyor. Evet. Evet arkadaşlar. Zaten şu an hava çok sıcak. O yüzden bunu şimdi giymeyeceğim. Bunu çıkarıp yanıma alacağım arkadaşlar. Havayı gelin göstereyim size. Arkadaşlar.
Bu şekilde çok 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 sıcak. Arkadaşlar bu arada bir video daha atacağım. Videoyu daha çok çok önceden çekmiştim arkadaşlar. Ama yani daha atmadım YouTube'a. YouTube'a daha atmadığım için de yani hani birazcık daha hani o gün gitmiş gibi olacağım için şey yapıyorum. Söylemek istedim. Evet, güneş birazcık azaldı. Gelin bakın isterseniz. Yani ışığı. Aa gözüm. Güneşe baktım çok. Şey oldum. Evet arkadaşlar. Böyleydi. Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi videoyu bitiriyorum artık arkadaşlar. Çünkü video artık hazırlandım. Tamamen hazırım. O şekilde arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorumları açabilirsem arkadaşlar yorumlarda ne videosu istediğinizi yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada iki videomdaydı. Evet, iki videomda ya da üç videomda yorumları açmıştım. O yorumlara da bakarsanız sevinirim. Oradan yazabilirsiniz arkadaşlar. Buranın yorumunu açamazsam. Görüşürüz arkadaşlar.